Ben yirmi üç yaşında bir üniversite öğrencisiyim. Televizyon kanallarında, sokak röportajlarında sık sık gençlik nereye gidiyor türünden yakınmalarınız oluyor. Gençlik derken herhalde lise ve üniversite öğrencilerini kastediyorsunuz. Bu durumda ben de nereye gittiğinizi merak ettiğiniz o grubun bir üyesiyim. Madem bu ülkede yaşayan insanlar gençler ve yetişkinler olarak ikiye ayırdınız, ben bir genç olarak yetişkinlere bazı sorular sormak istiyorum. Gençlerin nereye gittiğinden çok yetişkinlerin nerede durduğuyla ilgilenmeniz gerekmiyor mu? Ülkenin başını belaya sokan olayların baş aktörleri genelde gençler mi yoksa yetişkinler mi? Bu ülkede yüz binlerce genç öğrenci tek bir soru fazla yapabilmek için dirsek çürütürken birileri sınav sorularını sorularla birlikte bizlerin hayatlarını çaldı. Geleceğimizi çürüttü. Bu soruları çalanlar lise öğrencileri miydi? Milyonlarca gencin hayatını etkileyen siyasetçiler kaç yaşındalar? Denetime uygunsuz yapılar inşa eden, depremde yıkılan binaların sorumluları sıra arkadaşlarımız mıydı? Depremzede arkadaşlarımızla alay eden hoca bizlerle mi yaşıttı? otuzdan fazla yıldır kirlettiğiniz dünyada iklim krizi, kuraklık sorununu yaratan bizler miydik? Lütfen artık gençliğe laf söylemeyi bırakın da yetişkinlere bakın. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz gibi klişe sloganlardan da vazgeçin. Çünkü sizler bu ülkenin bugünüsünüz. Siz yaşadığınız güne bile kurtarmazken yarınları kurtarma işini niçin bize ihale ediyorsunuz? Çarpık ilişkilerle dolu dizilere reyting rekoru kırdıran da sizlersiniz. Kan damlayan, şiddet kusan senaryoları yazdıranlar da. Evlilik gibi kutsal bir müesseseyi evlilik programlarında virane bir gecekonduya dönüştüren de sizlersiniz. YouTube fenomenlerini izlediğimizden yakınıyorsunuz ama fenomenlere reklam çektirip parayı götürenler de sizlersiniz. Sizlerin alttan bir sürü dersi var, bize üst perdeden hayat dersi veriyorsunuz. Size bir şey söyleyeyim mi? Yeni nesil pırıl pırıl. Asıl sıkıntı yeni nesle eski nesilleri unutturan yetişkinlerde. Son iki yılda kaç tane Türk filmi çekilmiş? Bunlardan kaç tanesi tarihimizi anlatıyor? Bir bakın. Kitapçıların çok satanlar rafındaki kitaplar edebiyatımızla mı ilgili? Yoksa milyonlarca genci soktuğunuz maratonun soru kitapları mı? Siz dedelerinizin emanetine sahip çıksaydınız biz de yarınları emanet olarak kabul edebilirdik belki. Geçmişini unutturduğunuz bir nesle gelecekten ödev vermemelisiniz. Bu yüzden aranızda yeni nesil şöyle, yeni nesil böyle diye konuşup durmayı da acilen bırakmalısınız. Ha bu arada senin yaşında Fatih İstanbul'u fethetmişti diyerek demagoji de yapmayın lütfen. Evet yirmi üç yaşındayım ama Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta değil. Takdir edersiniz ki benim babam ikinci Murat da değil. Hocam da Akşemseddin değil. Zaten Türkiye'de artık Mustafa Kemal'in bizlere bıraktığı Türkiye'deyiz.